Günaydın. Çocuğumun annesi, günaydınlar.
Nereden çıktın sen Yener?
Ne aşk olsun yani. Şimdi bak bir benim girizgaha bak, bir de senin karşılamaya bak ya. Nereden çıktın sen Yener? Nereden çıktım acaba? İnsan gibi konuşmaya geldik işte.
Ya babam bahçedeydi. Görmemiştir umarım seni.
Ya Mesude var ya, yemin ediyorum tepemin tası atıyor artık ha.
Kimin tepesini tası atacak acaba? Tam işler yoluna girdi diyorduk. Yaptığın iş mi yani Yener?
Ya ne yaptım ben? Allah'ını seversen bana bir söyleyin ya. Ben ne yaptım? Hırsızlık mı yaptım? Birinin karısına kızına mı baktım? Adam mı öldürdüm ben? Nedir bu ya?
Daha ne yapacaksın? Babamın evini başka birine kiraya vermişsin.
Ya kızım, biz zaten müştemilata taşınmayacak mıydık? Ha? Ömer Bey çıkarıp babanın tazminatını ödemeseydi bir sene içeride değil miydi baban? Ne yapayım? Öyle boş boş durmasın dedim ev işte.
Sana ne? Dursun.
Ya dursun diyor ya. Sanki ben kendim için bir şey istiyorum Mesude. Ben ne yapıyorsam senin için yapıyorum. Şu doğmamış çocuğumuz için yapıyorum ya. Bak hesabını iyi yap. Bak bunun doktoru var, doğumu var. Ivırı zıvırı bir sürü. Dünyanın parası kızım, bir hesap et.
Ya bir kere adama sorsaydın bari.
Ben ne bileyim kızım sizin böyle abartacağınızı, büyüteceğinizi. Pireyi deve yaptınız resmen ya.
Canım Mebrure Hanım'ın olayın üzerine denk gelmesi tesadüf mü?
Sizin yüzünüzden. Evet, senin yüzünden. O gevşek ağızlı baldızlar yüzünden. Lak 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 lak. Var yetiştirdiniz hemen babanıza. Bak Mesude, vallahi benim burama geldi artık ha. Ben çekemeyeceğim bu pozları. Bu nedir ya? Git konuş babanla. Ne söyleyeceksin, nasıl ikna edeceksin bilmiyorum. Al çantanı, bu akşam doğru evine.
Hayatta kabul etmez.
Vay. Demek babanı çocuğunun babasına tercih ediyorsun ha Mesude? Tamam ulan. Öyle olsun. Boşanalım ulan o zaman. Hadi bakalım. Ben de karşı dava açıyorum sana. Hadi ulan.
Ya
Sen de çocuğu babasız büyütürsün. Ben de söylerim artık anneme. Bana köyden bir kız bulur. Böyle kocasını sevip sayacak. Ben de onunla evlenir, kurtulurum artık.
Yener.
Ne yapayım kızım, ne yapayım ya? Bana başka bir çıkış yolu mu bırakıyorsunuz yani? Bak var ya, daha anamın haberi yok ha. Haberi olsa biliyorsun anamı. Hemen o dakika boşan der. Artık Mesude iyice düşün taşın. Bana da kararını bildirirsin kızım. Tamam? Of of. Al işte kaldık mı ortada şimdi dımdızlak. Ah ulan be, bir hata nelere mal oldu ya. Alçak kayınpeder. Bozdu bütün işleri. Hı. Mesude?
Yener. Ya ben çok kötüyüm. Ya bak kaç saattir senin söylediklerini düşünüyorum.
Ha, nihayet jeton düşmeye başladı yani ha?
Ya niye böyle yapıyorsun? Neden beni arada bırakıyorsun?
Ben mi seni arada bırakıyorum Mesude? Ha? Hep kendinizi düşünün zaten kızım. Beni düşünen var mı? Yok. Böyle evsiz gibi sokaklarda. Ne olacak bu işin sonu Mesude?
Tamam ben konuşacağım diyorum sana. Ya biraz ortalık sakinleşsin, konuşacağım.
Bak sen bu kafayla gidersen o çocuğu babasız büyütürsün vallahi.
Bana haksızlık ediyorsun Yener.
Yok ya.
Ya bana yapılan haksızlıklar Mesude? Vallahi ben de sana iyi düşün taşın diyorum Mesudeciğim. Tamam mı? Bana göre hava hoş. Olan sana olur vallahi. Sonra demedi deme. Hadi kapatıyorum ben, kapatıyorum. Hadi müşteri geldi. Kapat kapat.
Yener.
Ha.
Burada mısın?
Buradayım. Kaç saat oldu kızım ya? Ha? Ya bu saate kadar kaç tane müşteri alırdım ben ya?
Ay sormayan tam çıkıyordum babama yakalandım. Lafa tuttu. Birkaç eşya alıp geleceğim dedim.
Şu halimize bir bak ya. Kaç yıllık nikahlı karımla buluşmak için 10 tane takla atıyorum yani.
Ay başlama yine. Başlama Allah aşkına başlama.
E hadi sen sadede gel bakalım. Verdiniz mi kararınızı Mesude Hanım?
Yener bak böyle sakin sakin konuşalım tamam mı? Ama haytut etmek yok.
Sadede gel kızım, sadede. Bak gene öyle aynı şeyleri söyleyeceksen benim hiç boşa vaktimi alma yani.
Ya ben istemez miyim analı babalı büyüsün çocuğumuz? Ha? Ya kim ister üvey anne üvey baba görsün?
Kızım görmesin işte, biz de onu diyoruz. Başka bir şey mi diyorum ben?
Ben davayı çekeceğim.
Ha. İyi bari. Biraz akıllanmaya başlamışım belli. Ya az kalsın yuvamızı yıkacaktım be kızım ya.
Ama bana biraz süre ver.
Ha Mesude ne süresi ya? Süre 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 süre. Bu nedir ya? Yok bende süre müre. Allah Allah, oyun mu oynuyorsun kızım sen benimle ya?
Ya Yener. Ya çok uzun süre değil, birkaç haftaya ihtiyacım var. Yani böyle Gülru'nun isteme meselesi falan bitsin, ortalık bir yatışsın, babam sakinleşsin, ben konuşacağım.
Gülru'yu mu isteyecekler? Kim istiyor? Ömer Bey mi?
Ay ne saçmalıyorsun Yener? Ne Ömer Bey'i? Allah Allah, babam verir mi Gülru'yu Ömer Bey'e? Bir ahbabın oğlu. Yener, bana biraz süre ver ne olur.
Of of. Tamam Mesude. Sana azami 3 hafta veriyorum. Bak 3 hafta. Ondan sonrasına karışmam ha. Kendin düşünürsün. Bak yemin ediyorum inadımdan boşarım ha seni. Vallahi billahi bak. Sonra giderim memleketten 20'lik bir tane çıtar alırım kendime. Aa bak böyle kalırsın işte. İyi düşün taşın.
Abla. Bu ne? Öleceksin dalgınlıktan. Senin ne derdin var?
Herkesin derdi ayrı işte. Babam bana boşan diyor, sana evlen diyor.
Abla ben evlenemem o çocukla. Tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum zaten.
Ya bir görseydin canım, yani bir konuş bak bakalım.
Gördüm bugün zaten.
Çirkin mi?
Sorun tipi değil abla. Ya ben hiçbir şey hissetmediğim biriyle zorla nasıl evleneyim? Olacak şey mi?
Bunu hiç babama söyleme istersen.
Ben şirkette konuşacağım Özcan denilen çocukla. Eğer biraz gurur varsa onda o da vazgeçer zaten bu isteme saçmalığından.
Ya Gülru, bak. Sakın öyle bir şey yapma abla. Ya bu sefer babamı ezip geçme. Şimdi babamı üzeceksin. Bizi de üzeceksin. Yani babam gelsinler demiş. Şimdi sen gidip gelmeyin mi diyeceksin canım.
Abla, abla iyi misin? Sapsarı oldu suratın. Gel gidelim uzanalım biraz hadi.
Yok yok iyiyim, geçer şimdi.
Ablam yürü hadi. Hadi hadi hadi.
Dur dur şunu kapatayım.
Hadi.
Ablam.
Gel.
Yok bir şey yok.
Kızım, ne oldu?
Yok bir şey babam. Öyle midem bulandı. Normal.
Yarın sabah ilk iş doktora gidiyorsun. Yonca sen ilgilenirsin ablanla.
Tabii baba. Olmadı hastaneye beraber gideriz sabah.
Gerek yok. Gerçekten. Bak geçti işte.
Tamam ben bir Cihan'a uğrayıp geleyim o zaman.
Tamam. Geç kalma bak masaya oturacağız.
Tamam kalmam.
Bana tavır mı yapıyor bu?
Yok babam gel. Yonca. Bak sakın hamile olduğumu ağzınızdan kaçırmayın. Halide Hanım duyarsa beni kapının önüne koyar.
Öyle bir şey olursa ben Gülfem Hanım'la konuşurum. Sen hiç merak etme ablacığım.
Sen hayırdır böyle Gülfem Hanım'la ne bu samimiyet? Hayır böyle bir rica ediyorsun biz tekrar müştemilatta kalıyoruz filan ha?
Ne samimiyeti ya? Güzel güzel rica edince kabul ediyor kadın. E konuşmasını bileceksin ablacığım. Hem bu aralar keyfi yerinde onun.
Hayırdır?
Yeni bir sevgili buldu.
Kimmiş o?
Zengin turizmci. Akif Turgut.
Ya hale bak ya. Milletin keyfi yerinde. Ben de böyle izin günümde burada seninle takılıyorum. Ya çok sıkıldım abla ya.
Ben de çok sıkılıyorum, ben de çok sıkılıyorum. Aklım Yener'de. Ne yapıyor acaba? Yonca. Ben bebeğimiz için tekrar denemek istiyorum Yener'le. Ya babamla konuşsak, ikna etsek ha? Sen de yardım eder misin? Yuvamı dağıtmak istemiyorum.
Ablam. İkna ederim tabii ablam. Konuşuruz.
Ha Yener. Vaktin var mı? Ben eve geçiyorum. Tamam. Hoş geldin.
Hoş buldum. Vay be. Eski günlerdeki gibi ha.
Ben de sana biraz börek, kek falan getirdim. Aç kalma.
Sağ ol. Sağ ol da Mesude. Bu nedir böyle ya? Böyle gizli saklı buluşmalar falan. Tamam bir heyecan katıyor falan da. Ha nedir ya böyle liseliler gibi? Hayır bak konu komşu da sormaya başladı ha. Ayıp yani.
Yener.
Ha.
Ben yarın davayı geri çekeceğim.
İyi, aferin. Yalnız Mesude, baban da gelip benden özür dileyecek ha.
Ne?
Aynen öyle. Ya ayıp denilen bir şey var ya. Ya bak kaç yaşında adamım, hayatımda duymadığım lafları duydum ben ya. Gelsin laflarını geri alsın, sonrasına bakarız. Hiç öyle gözlerini belertme bana Mesude. Ben bu davada başından sonuna kadar haklıyım. Hayır benim de bir haysiyetim, bir gururum, bir izzeti nefsim var ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.